Selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü oyunumuz ismi Gyro. Submachine Factory yapmış.
No thanks.
Refleks. Tür refleks.
Tür refleks. Türü ben buldum.
Evet, ben de şaşırdım zaten o yüzden. Boyutu da 7.55 megabyte mi kilobyte mi ne bu?
Evet. Megabyte.
Megabyte. Böyle 3 tane renk var. Sarı, kırmızı, mavi. Toplar geliyor dört bir yandan.
Evet.
Gerekli yerle o topları karşılıyorsun.
Aynen öyle.
Tamam, bitti. Kaç veriyorsun? <laughs>
<laughs> Kuru kafa geldi.
Nedir o? Kafa geldi bir tane.
O yanlış yere girirse bu da şey yapıyor.
O ne?
3 tane top geldi. Shield oldu gibi.
He.
Defender oldular.
He. Tamam, yanlış yere girsen ne oluyor? Onu da görelim bir.
Yanlış yere girirsen bak hop o tuttu, gördün mü?
Yani kırmızıyı sarıyla karşılarsan ne oluyor?
Şimdi bak ortada 5 yazıyor ya.
Evet. Ha, o gidiyor.
Bak şimdi 5 yazıyor.
Tamam.
Hop 5.
Döndü. O 1'e gelirse bitiyor mu?
4. Evet.
Tamam, bitti.
O kadar hakkımız var yani. Bitti mi? Tamam, bitsin madem.
Var mı başka bir şey?
Diyor oyunu var. Aslında modları var da ona ücretli.
Tamam. Ha, gösterelim.
Ücretli. Benim param olmadığı için ben ücretlisini alamıyorum.
Ha, biz de fakir olduğumuz için onları alamadık.
Aynen. Fakir olduğumuz için. Mesela bak shield geldi. O shield da farklı renkteyse almıyor. Aynı renkteyse kabul ediyor falan.
He.
Bak mesela sarı giriyor.
Ama boşu boşuna shield'ini harcadın.
Ya ne olacak? Tanıtıyor sonuçta.
Tamam.
Ne işe yaradı falan.
Çarpı kaça kadar gidiyor?
Çarpı kaça kadar götürebilirsen bak. Burada da çarkı felek modu var mesela.
Oo, çok güzel. Ama tutuyor baksana. Yok, tutmuyor.
Daha tutmadı. Tutmuyor. Bık sesi geliyor, tutmuyor. Yenildik.
Enerji critical.
Kritik. Aynen öyle. Şimdi play diyorum. Arcade modu var. Modu var. Biz onu oynayabiliyoruz sadece bedavada.
Tamam.
Time attack var.
Tamam. Onlar paralı.
Paralı. Zamanı karşı oynuyorsun.
Parası olan zenginler oynuyor.
Hardcore modu var. Aynen.
Bunda iyice de milyonerler oynuyor bunda.
Aynen öyle. Bir de challenge'ları var.
Ver. Ver.
Bu da paralı tabii.
Challenge da veremiyorsun.
Bu da paralı. Hepsi paralı.
E peki kaç veriyorsun?
İki var. <laughs> Bedava bu işte.
Kaç para abi oyun? Paralısı kaç para?
Ha, paralısı işte 1 dolar.
$1 veremedim mi?
<laughs> Veremedim abi.
Rezilsin.
Kredi kartının ödemesi geldi, veremedim.
Yürü git. Verme puan falan. Yasak sana puan bundan sonra.
Elektrikler kesildi evde. Mouse'umu alacağım mı?
$1 ya. 20 liralık mouse'un peşinde koşuyorsun, $1 veremiyorsun.
İşte 20 liralık mouse peşinde koşuyorum ki 1 dolarım bile yok, düşün yani.
Kaç verdin?
Oyun aslında güzel. 2,5 vermiştim.
5 verdim ben de.
<laughs>
Görüşürüz.
Bye bye.
Yazıklar olsun bize.